Herkese merhabalar arkadaşlar. Kendimi tanıtacağım. Adım Mehmet, soyadım Yıldızer. Ee,
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
kaçıncı sınıfa gidiyorum? <clears throat> İki. İkinci sınıfa gidiyorum. Ee, do Burcum Aslan.
Burcum.
Beşiktaşlıyım. Ee,
<coughs> Ee, doğum tarihim.
neydi lan? Doğum tarihim iki bin, iki bin on yedi Temmuz'un yirmi beşi.
İşte bir tane ablam var.
Benim bir tane ablam var, bir tane küçük kardeşim var. Ablamın adı İkra Yıldızer. Kardeşimin adı, ka-, kardeşimin adı da Kartal Kayra. En sevdiğim arkadaşım Emir.
En sevdiğim kız arkadaşım.
En sevdiğim kız en sevdiğim kız arkadaşım hiçbir hiç kimse.
Ben hariç. <clears throat> Tamam.
Tamam.
Kapatıyorum. Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.